Merhaba arkadaşlar, kırk birinci hafta Spor Toto Yapay Zeka tahminlerini yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi kırkıncı haftanın değerlendirmesini yapalım. kırkıncı haftada yapay zekanın klasik ve yeni modeli çok başarılı olamadı. Yeni model kısmen daha başarılı, başarılıydı. E, toplam beş maçta yanıldı ama e, klasik model daha fazla maçta yanıldı. Ama ortak tahminlerinde toplamda beş maçta yanılmış oldular. E, olasılık modeli ise tek bir maçta yanıldı. O maçta Eyüp Kasımpaşa maçıydı. E, bu maçı ta, ortak bir x şeklinde bir tahminde bulunmuştuk. E, aslında kapalı tahminde bulunabilirdi çünkü yakındı oranlar. Burada sıfır üç bitti ve bu maçı bilemedik. Bunlardan oluşturduğumuz kombinasyonlarda on iki garantili oynamıştık olasılık tahmininde. altmış sekiz kolonda bir maç doğru bilinmediği halde on iki isabet etti. Diğerlerinde ise herhangi bir isabetli sonuç alamadık. E, baktığımızda skor tahmininde de geçen hafta iyi değildi. Genellikle doğru skorları tahmin edemedi. E, ortalama oynanma oranı kırk beş nokta iki çıktı. elli elli iki aralığını bekliyorduk. kırk beş nokta iki ile e, geçen hafta kırkıncı haftayı şuradan tekrar bir bakalım. E, beş kişi üç milyon yedi yüz elli bir bin T L kazandı. E, yani bu da gösteriyor ki kırk beşin altları kırk dört, kırk üç oralarda bir ortalama oynanma oranı çıkarsa devir gelir arkadaşlar. Eskiden kırkın altında gelirken şu anda kırk beşin, kırk dördün altında artık devir geliyor. Peki bu hafta nasıl bir oran çıkar diye baktığımızda hemen kapatalım kırkıncı haftayı ve kırk birinci haftaya tahminlerine geçelim. kırk birinci haftada ortalama oynanma oranlarına baktığımızda şu tahmini silelim. Burası arkadaşlar elli beş, beraberlik için yirmi iki, ortalama için yirmi üç, e, deplasman için yirmi üç çıktı. elli beşi seçiyoruz buradan. elli beşin bir altını da seçelim çıkmazsa. Ki elli beşi bakın sadece burada elli beş çıkmış ama yirmi iki değil. Yani şu en yakın değer burada arkadaşlar. yedi kişi yirmi beş sıfır dörtte geçen ay yedi kişi iki milyon yedi yüz elli beş bin çıkmış. elli nokta sekiz ortalama oynanma oranı çıkmış.
Ee, yine bu civarda çıkar diye tahmin ediyorum. elli elli iki aralığını seçelim o nedenle. Şimdi kırk birinci haftaya geçtiğimizde kırk birinci haftada ilk maç Adana Demir Hatayspor maçı. İki tane ligde düşmüş takımın mücadelesi. Klasik model bir X, yeni model Banko iki dedi. Olasılık tahmini Banko iki dedi. Aslında şurası Banko iki olacak arkadaşlar ama bir iki seçtim. Neden bir iki seçtim? E, çünkü bu maçta e, oran vermemişti. O nedenle bu çok doğru bir oran değil. yetmiş sekiz. Ben beraberlik ve iki seçtim. E, normalde maç kapalı. Bu maçta iki takım da bir amacı olmayacağından dolayı maçı kapatmakta fayda var. Ben olasılık tahmininde bir iki seçtim. Ee, diğerlerinde maçı kapattım. sıfır bir skor tahmini var bu maç için. Alanyaspor Beşiktaş maçı X iki Banko iki. Olasılık tahmini de X iki şeklinde. Ben tüm kombinasyonlarda bu nedenle X iki olarak değerlendirdim. iki ikilik bir skor tahmini var. Antalya Gaziantep maçı X bir X bir şeklinde her ikisi de aynı şey vermiş. Ve olasılık tahmini de aynı oranı verdiği için Banko X ve X bir. Bu nedenle tüm kombinasyonlarda yine X bir olarak değerlendirdim. bir sıfırlık bir skor tahmini var. Bodrum Trabzon maçı bir X iki X. Maç kapalı. Her sonuç çıkabilir. Bodrum'un çok fazla bu puana ihtiyacı var. Ee, buradaki olasılık tahmini de aslında kapalı. Çünkü çok yakın oranları öncelikle Trabzon'a vermiş ama ondan sonraki beraberlik ve Bodrum için oranlar birbirine çok yakın. Ben olasılık tahmininde maçı kapattım. Diğerlerinde ise on üç ve on dört garantide bir X, on iki garantide iki X şeklinde değerlendirdim. Bunun için bir skor tahmini yok. Fenerbahçe Eyüp maçı bir X Banko bir. yüzde doksan beş olasılık Banko bir demiş. O nedenle ortak tahmin bir X olmasına rağmen tüm kombinasyonlarda Banko bir olarak değerlendirdim. Yine Galatasaray Kayserispor maçı her iki olasılıkta da bir Banko bir şeklinde, olasılık tahmini de Banko bir. Tüm maçlar e, kombinasyonlarda Banko bir olarak değerlendirdim. üç birlik bir skor tahmini var. Rize Göztepe maçı bir X bir X. Olasılık tahmini iki x lehine, ancak kapalıya da çok yakın arkadaşlar. Ee, ben ortak tahmin bir x olduğundan dolayı o kombinasyonlarda on üç, on dört ve on iki garantili bir x kullandım. on dört garantili olasılıkta ise iki x kullandım. iki birlik bir skor tahmini var. Samsun Sivas maçı bir x bir x, olasılık tahmini bir iki şeklinde. Ben olasılık tahmini bir iki kullandım. Diğerlerinde ise bir x'in ve banko bir şeklinde değerlendirdim. Skor tahmini iki sıfır. onuncu maç Anderlecht Club Brugge maçı x iki iki x. Olasılık tahminini bu maç için bir ola-, tahmin yapmadı. Oranlar belli olmadığı için henüz. Ee, bu nedenle ben oraya olasılık tahmininde banko iki dedim. Diğerlerinde iki x şeklinde değerlendirdim. sıfır iki skor tahmini. Ajax Twente maçı x bir x bir birbirine çok yakın. Ee, olasılık tahmini yine skor, e, tahminde bulunmadı. Bu nedenle banko bir ve bir x şeklinde on iki garantide de bir x şeklinde değerlendirdim. Skor tahmini bir bir. Bu maça dikkat. E, beraberlik olasılığı daha yüksek çıkmış her iki modelde de. Bu nedenle bir x'i mutlaka bir yerde değerlendirin. İsterseniz on dört on üç garantide, ben burada on iki garantide değerlendirdim. Skor tahmininde bir bir olunca bu maçta bir sürpriz gelebilir. bir birlik skor çıkabilir. Arsenal Newcastle United Banko bir x bir. Olasılık tahmini de Banko bir. Ben Banko bir ve bir x şeklinde tüm kombinasyonlarda değerlendirdim. üç sıfırlıkta net bir skor tahmini var. Roma Milan maçı bir x bir x. Olasılık tahmini yine bir x. Bu nedenle bir x olarak tüm kombinasyonlarda değerlendirdim. Ancak dikkat, burada skor tahmini bir iki. Yani skor tahmini Milan yönünde. Buna dikkat. Inter Lazio maçı Banko bir Banko bir. Olasılık tahmini de Banko bir. Tüm kombinasyonlarda Banko bir olarak değerlendirdim. iki birlik bir skor tahmini var. Son maç Juventus Udinese maçı Banko bir x bir. Olasılık tahmini bir x yönünde kullandım. Diğerlerinde e, şurasını arkadaşlar Banko bir olarak değerlendirdim. altmış sekiz yetmişin üzerini genelde Banko bir olarak değerlendiriyorum. Ancak burada Banko bir olarak bunu kullandım. Şuradaki e, yeni modelin X bir tahmininden dolayı da on iki garantide bir x şeklinde bir tahminde bulundum. Yine iki birlik bir skor tahmini var bu maç için. Bu şekilde kombinasyonları oluşturduğumda on dört garanti kırk sekiz kolon olasılık modelinde Klasik ve yeni yeni e, yapay zeka modelinin ta, ortak tahmini on dört garantide yirmi dört kolon, on üç garantide yirmi kolon, on iki garantide otuz iki kolon olmak üzere kombinasyonlar oluştu. Bunların tamamı buradaki kırk birinci haftanın içinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun açıklama kısmında olacak. Oradan indirip kendiniz de bakabilirsiniz. Aynı zamanda olasılık tahminleri, klasik modelin tahminleri, alt üst tahminleri, hatta video kapanmadan şu ikisinde skor tahmini yapalım. Bodrum Trabzon maçı ve Fenerbahçe Eyüp maçı. Bodrum Trabzon maçına baktığımızda e, alt görünüyor arkadaşlar. Bakın, hatta e, bir buçuk üst bile alt görünüyor. Yani burada bir gol çıkacak gibi görünüyor bu maçta. O gol de kimden olur? Trabzon mu? Karşılıklı gol vara baktığımızda yok. Ya Trabzon ya Bodrum bir sıfır bu maçı yener diye düşünüyoruz. Burada Bodrum'un daha fazla ihtiyacı olduğu için ben Bodrum'a bir sıfırlık bir skor tahmini yazıyorum. Yine Fenerbahçe Eyüp maçında ona da bakalım. Fenerbahçe Eyüp maçında yüzde elli yedi, iki buçuk üste çıktığımızda yüzde elli elli. Karşılıklı gol var mı diye baktığımızda yok, yüzde elli üç. Yani oranlar çok yakın. Üst oranı da çok yakın. Bu nedenle bu maça Fenerbahçe'nin iki bir yeneceğini düşünüyorum. Onu da kendim oluşturduğum şeklinde kırmızı ile işaretledim. kırk birinci haftanın değerlendirmesi bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu hafta kısmen kolay görünüyor. Baktığımızda burası ev sahipleri yüzde elli dört elli beşlere çıktığında genelde e, sürpriz çıkmaz. Bakalım bu hafta nasıl çıkacak. kırk ikinci haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şans diliyorum.